Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte at kuyruğu saç çizimi yapacağız. Evvela taslağımızı çıkartıyoruz. Saçımızın genel şeklini. Genel şeklini çıkardıktan sonra ince ayrıntıları, saç nasıl çizilir onları birlikte yapacağız sizinle. Evvela kafamızın şeklini veriyoruz. Bir teknik göstermek istiyorum size. Ucu sivri ama kağıdımızı yırtmayan bir uçla şöyle çizgiler çiziyoruz. Bu çizgileri çizmemizin amacı karalama yaptığımızda buralar beyaz kalacak arkadaşlar. Yani buralar bir nevi parlak saç telleri gibi görünecek bize. Parlaklık katacak buralar. Sizler de benim yaptıklarımı yapın arkadaşlar. Evet, gayet iyi, hoş bir sonuç elde edeceğimizi düşünüyorum. Kalemle karaladığımızda bu yerler karalanmayacak, beyaz kalacak yerler arkadaşlar. Şöyle birkaç yere daha eklemeler yapıyorum. Evet, sizler de yapıyorsunuz. Evet, yaptık. Kafamızın şeklini verdik. Sıra karalamamıza gelecek. Işık ve gölgesini vereceğiz. Şöyle şu şekilde çiziyoruz arkadaşlar. Çok fazla karalamayın. Çünkü üzerinden üç dört defa geçeceğiz karalamaların. O yüzden fazla karalamanızı istemiyorum arkadaşlar. Evet. Şöyle devam ediyoruz.
Kafamızın genel şeklini yaptık. Şuraları da hafiften şöyle bir karalayalım. Buradaki karalamalarımızı da yaptıktan sonra sıra üst kısma geldi. At kuyruğu olan kısma. Buraları da bu şekilde hemen karalamaya geçiyoruz. Aslında bu videoyu izlerken tekniğin ne kadar önemli olduğunu göreceksiniz. Yani aslında resim çizmek çok zor bir şey değil. Gerçekten zor bir şey değil. Sadece bazı şeyleri öğrenmemiz, bilmemiz gerekiyor. Bunları bilirsek